Nobel aldı ve her yatırımcının bildiği bir isim. Daniel Kahneman. Ya adını duydunuz, ya kitabını okudunuz ya da onun bulduğu bir şeyleri muhakkak karşınıza gelmiştir. Direkt bir örnek vererek başlayacağım. Mahmut içine kapanık ve utangaç bir adam. Şimdi soruyorum. Mahmut çiftçi mi yoksa akademisyen mi? Bu soruyu Ankara'da verdiğim seminerde de anlatmıştım. Biraz farklı bir <laughs> yaklaşımdaydı. Şimdi soruya geri dönelim. İnsanların işte birçoğu bu noktada Mahmut akademisyendir diyor. Halbuki Daniel Kahneman burada diyor ki hop dur bakalım. Sen neden bunun akademisyen olduğunu düşünüyorsun? Aslında Mahmut'un çiftçi olma olasılığı daha yüksek. Nasıl yani? Yanisi şöyle. Şimdi bu Amerika'da <laughs> gerçekleştiği için Amerika'dan ama Türkiye'de de durum çok farklı değil. Diyor ki Amerika'da her yirmi çiftçi başına bir tane akademisyen düşüyor. Ya da hesap kolay olsun diye hani on dokuz çiftçi başına bir tane akademisyen düşüyor. Yani aslında Mahmut'un çiftçi olma olasılığı akademisyen olma olasılığının yirmi katı. Sen bunu içine kapanık şu bu diyorsun. Hadi on beş katı olsun. Yani akademisyenlerin daha içine kapanık olduğunu varsaysak bile çiftçi olma olasılığı on beş kat daha fazla. İşte Thinking Fast and Slow, Hızlı ve Yavaş Düşünme kitabının girişi böyle başlıyor. Bu kitap daha önce açıklamasını yaptığım Incognito diye bir kitap daha vardı. Benzer sürelerde çıktı. Ve çok manyak kafa açıcı şeylerden bahsediyor kitapta. Kitapta bir örnek veriliyor. Hani bunu neden söyledim? Çünkü David Eagleman'ın söylediklerini bir düşünürseniz bağlantıyı kuracaksınız. Bir itfaiye ekibi var. Yanan bir eve giriyorlar. Ve itfaiye şefi bir anda herkes çıkın diyor. Mutfaktan dışarı çıkın diyor. Ekip böyle birbirine bakıyor oradaki işte itfaiye erleri birbirine bakıyor. Şef diyor ki herkes dışarı hemen. İşte apar topar dışarı çıkıyorlar falan ve mutfak kısmı çöküyor. Sonra şefe soruyorlar. Ya nereden anladın sen bu mutfağın çökeceğini falan? Şef diyor ki bilmem yani öyle hissettim. Hissettim mi? Hissettim diye bir parametre yok. Yani hissettim diye bir şey yok. Daha sonra inceleniyor ki aslında şef çok fazla çöküş gördüğü için o esnada, o yangın esnasında çıkan seslerden, alevin yapısından, dumandan vesaire tam olarak böyle ölçülemeyen ama birden fazla etmenin üst üste bindiği şeylerle o mutfağın çökeceğini biliyor. Yani his falan değil, bilgi var. Ve Daniel Kahneman işte burada ikili sistemden bahsediyor. Sistem bir ve sistem iki. Sistem biri şöyle tanımlıyor. Diyor ki sistem bir bizim otomatik kararlarımızdır. Çok üzerine düşünmediğimiz, hesap yapmadığımız, belki duygusal kararlarımızı ifade ediyor. Sistem iki ise düşündüğümüz, analiz ettiğimiz kararları temsil ediyor. Bakın Incognito ile benzerlikleri yakalamaya başladınız. Ama aslında işte bu kitap çok daha farklı noktalara değiniyor. Yani bir yatırımcı açısından daha faydalı şeylerden bahsediyor. Kitapta algılarla alakalı bir bölüm var.
Diyor ki aslında algılarımız o kadar da iyi değil. Biz iyi olduğunu zannediyoruz. Bu örnek aslında kitapta geçiyor bir atıf şeklinde ama bunun videoları da var. Bakın burada ben videoyu bir anlatayım şimdi. Spoiler olacak denk gelirseniz ama iki tane takım var. Beyaz takım, siyah takım. Ve videoda diyorlar ki acaba gerçekten dikkatli misiniz? Saymayı deneyin bakalım. Beyaz takım kaç pas yapıyor?
O videoyu buraya versek mi? Sen konuşurken ekranda oynasa mı?
Bilmem. O zaman ben şimdi direkt sonucu anlatmayayım.
Evet, sonucu anlatma, insanlar izlemiş olsun böylelikle.
İyi, tamam.
Beyaz formalı takım kaç kere paslaşıyor? Evet, cevap on üç. Peki, ortada ayı kıyafetiyle dans eden adamı gördünüz mü? Hayatın akışında görmediğiniz şeyler vardır.
Ne oldu? Ayıyı fark edebildiniz mi? Eğer bilmiyorduysanız böyle bir deneyin olduğunu fark edebildiniz mi ayıyı? Fark edemediniz. Neden? Çünkü siz o esnada beyaz takımın yaptığı pas sayısını saymaya çalışıyorsunuz. Yani aslında algılarınız gördüğünüz gibi gözünüzün önünde gerçekleşti. Ayı falan böyle köşede bir yerde falan değildi ki. Tam böyle gözünüzün önünde gerçekleşti. Ama yine de göremediniz. İşte duygusal körlüklerden bahsediyor. Duyularımıza neden güvenmememiz gerektiğinden bahsediyor. Ve illüzyonlara giriyor mesela. Yani psikolojiyle alakalı bir kitaptan ne alaka diyorsunuz? Örnek, ben buraya bir şimdi görsel getireyim. Bakın. Hangi çubuk daha uzun? Üstteki mi, alttaki mi? Cevap şu. İkisi de aynı uzunlukta. İstiyorsanız videoyu durdurun burada. Ölçün. Parmağınızla falan ölçün. İkisi de aynı uzunlukta. Ama algılarımız ya sanki şu çubuk biraz daha uzunmuş gibi hissettiriyor. İşte bu sistem bir ve sistem iki arasındaki yapıyı inceliyor. Bakın hemen başka bir örnek. Şimdi ekrana ben bir fotoğraf getireceğim. Bu fotoğraf iyi bir şey mi yoksa kötü bir şey mi? Bir saniye ekranda kalacak ve gidecek. Bu fotoğrafın sonuçları üzerine düşünmenizi istiyorum. Evet, gelsin fotoğraf. Eşiniz eğer size bu şekilde bakıyorsa iyi bir durumda mısınız, kötü bir durumda mısınız? Hemen cevap veriyorsunuz. Otomatik. Neden? Çünkü şu anda sistem bir çalıştı. Sistem bir anında her şeyi taradı ve geçmiş tecrübelerinden de yararlanarak bir cevap verdi. Durum iyi değil Mahmut. Tehlikedesin Mahmut cevabını verdi. Şimdi sistem ikiyi tetikleyebilecek bir soru getireyim ekrana. Evet, o da gelsin.
Evet, bana cevabı söyleyin. Bakın az önce sonucu anında tepki verdiniz. Ne olduğunu daha görür görmez algılamıştınız. Peki şimdi sonuç ne? Sonuç yok. Sizin işte sonuca ulaşabilmeniz için sistem ikiyi devreye sokmanız gerekiyor. İkinci fotoğrafı gördüğünüzde, bu işlemi gördüğünüzde beyniniz şöyle bir tanımlamalara başladı. Dedi ki bu bir matematik problemi. Bu problemi ben çözme yolunu biliyorum. Acaba çözsem mi? Çok büyük ihtimalle de hayır, gerek yok cevabı verdi. Ve çözüme geçmediniz. Onun bir matematiksel bir şey olduğunu anladınız ama çözüme geçmediniz. Yani sistem ikiyi devreye sokmadınız. Çünkü sokmanızı gerektirecek bir durum yoktu. Ama eğer ben deseydim ki, yani karşılıklı oturduğumuzu, video izlemediğinizde karşılıklı olduğumuzu hayal edin. Sana bir soru soracağım, bilirsen yüz dolar trink yolluyorum. Yolla bana I B A N'ı falan desem anında çözüm yapmaya başlardınız. Sistem iki devreye girerdi. İşte sistem bir ve sistem ikiyi bu şekilde tanıtıyor. Sistem bir ani karar veren, çabuk öngörüyle karar veren sistem. Sistem iki düşünen, hesaplayan kısım. Ve burada önden yüklemeli bilgiyle karşılaşıyoruz. Önden yüklemeli bilgi ne demek? Hemen yine hemen bunu böyle görsel olarak göstereceğim size. Şimdi soru şu. Ben size bir şey göstereceğim. Bu dünyanın neresinde? Bana bunun cevabını vermenizi istiyorum. İtalya mı? Amerika mı? Türkiye mi? Neresi burası? Bunun cevabını vermenizi istiyorum. Görsel gelsin. Evet. Neresi burası? Söyle ya, söyle bakalım bana. Bilemediniz değil mi? Bilemediniz. Peki oradaki insanı fark ettiniz mi? Ne insanı ulan? Evet. Bakın görselin bu kısmı aslında bir insan. İnsan sureti. Yani bu bir yerin görseli değil. Aslında bu bir insan. Peki siz neden haritada bir yerler aramaya çalıştınız? Neden ya burası İngiltere mi Almanya mı neresi acaba falan diye düşündü beyniniz? Ben görsel ekrana getirirken dedim ki burası neresi? Dolayısıyla siz bunu gördüğünüzde, görseli gördüğünüzde beyniniz öncelikli olarak lokasyonla alakalı yerleri taramaya başladı. Lokasyon, gördüğüm şey haritaya benziyor gibi. Dolayısıyla haritaları gözünün önüne getirmeye başladı ve bilgileri buradan çekmeye başladı. Hep lokasyonlu yerlerden çekmeye başladı. Eğer ben soruyu şöyle sorsaydım, bu resimde kadın mı var, erkek mi var? Hemen bu sefer buna yönelik cevaplar arayacaktınız. İşte kitapta böyle bir noktaya da değiniliyor. Yani aslında soracağın sorular alacağın cevapları etkiliyor. Ve cevapları nerede arayacağını da etkiliyor. Bu çok önemli bir şey. Yani soruları sorarken Yatırım kısmına gelelim. Ya soracağımız sorular bizim ne yöne doğru gideceğimizi belirliyor. Şimdi ben her ne kadar az önce ya sistem bir düşünmüyor falan desem de aslında sistem birin de kurmuş olduğu bazı yapılar var. Buna şöyle örnek veriyor. Diyor ki bir satranç oyuncusunu düşünün. Böyle dünya şampiyonu bir satranç oyuncusunu düşünün. Satranç tahtasına baktığında bir hamleyi anında görebilir diyor. Bir saniye içerisinde görür diyor hangi hamlenin oynanması gerektiğini. Ve hatta bu hamlenin oynanması gerektiği için düşünmesine, hesap yapmasına falan gerek yok. O satranç oyuncusunun sistem biri devreye giriyor. Sistem biri aslında bu hamleyi yapıyor ama doğru hamle. Yani düşünmüyor, aktif olarak hesap yapmıyor olmak demek vardığımız sonuç yanlış demek değil. Çünkü o satranç oyuncusunun tecrübeleri birleşe birleşe, bazı filtreler göre göre paternleri artık biliyor ve hangi taşın oynanması gerektiğini saniyesinde karar verebiliyor. Halbuki satranca yeni başlayan birisi üzerine bir saat düşünse, hesap yapsa bile belki o hamleyi göremez diyor. İşte aslında sistem biri de eğitmek mümkün diyor. Buna eğitilmiş sistem bir diyor. Kitapta böyle öyle psikolojik deneylerden, bir şeylerden bahsediyor ki böyle manyak bir kitap. Mesela bildiğiniz Oreo deneyi vardır. Oreo deneyi, marshmallow deneyi diye de geçiyor. Hani literatüre falan bakacaksanız marshmallow deneyi gibi gibi şey de geçiyor. Neyse, işin özü şu. Çocukları alıyorlar, bir odaya koyuyorlar. Masanın üzerinde de bir tane marshmallow var, Oreo var. Ve çocuklara diyorlar ki istersen bu Oreo'yu yiyebiliriz. İstersen diyor beş dakika sonra ben geri geleceğim. Yememiş olursan ben sana bir tane daha Oreo vereceğim. Tamam mı abicim? Tamam abi diyor. Neyse vatandaş çıkıyor odadan. Çocukların önünde başka hiçbir şey yok. Sadece bir tabağın üzerinde bir tane Oreo var. Çocuk Oreo'ya bakıyor. Oreo çocuğa bakıyor. Bazı çocuklar Oreo'yu yiyor. Bazı çocuklar yemiyor. İşte buna literatür taraması yapacaksanız delayed gratification deniyor. Ertelenmiş haz. Hazzı erteleyebilmek. Bazı çocuklar bu hazları erteleyemiyor ve hemen yiyor. Bazıları ise erteliyor, bekliyor. Ya diyor şimdi bir tane yiyeceğime beş dakika sonra gelecek zaten. İki tane yerim. Daha iyi değil mi diyor. Ve sonra bu çocukların ilerideki finansal durumlarına bakıyorlar. Ve çok ilginç bir şeyle karşılaşıyorlar. Hazlarını erteleyebilen çocuklar finansal açıdan çok daha iyi durumda. Yani hemen bugün bir yerine ya beş dakika sonra iki vereyim diyenler finansal açıdan çok daha başarılı. Bakın bu yatırımda da böyle değil mi? Ertelenmiş haz. Daha önce konuşmuştum bunlardan. Hazlarınızı erteleyebilmelisiniz falan fişman. Neden? Çünkü sen evet bugün elindeki parayla Paris'e tatile gidebilirsin. Tabii ki yapabilirsin.
Ama bunu yapmamayı tercih ettiğinde yarın iki defa Paris'e gidebiliyorsun. İşte aradaki fark bu. Bu yüzden işte o hazlarını erteleyebilen insanlar finansal açıdan çok daha iyi pozisyonda buluyorlar kendilerini. Bu noktada mesela birazcık geri dönelim. Sistem bir ile sistem iki arasındaki bir problemden bahsedeceğim. Hile yok, bir şey yok. Tamam mı? Ve hızlıca cevap verin. Çünkü bunu hızlıca cevap verebilirsiniz. beş saniye süreniz var. Bu beş saniye süre içinde hızlıca cevabı vereceksiniz. Soru şu. beş kedi beş fareyi beş dakikada yerse yirmi beş tane kedi yirmi beş fareyi kaç dakikada yer? Şıklar şu. bir, beş, yirmi beş, yüz yirmi beş. Evet, verin cevabı. Bitti. Nedir cevabınız? Biraz zorlayıcı mı geldi? Eğer birazcık zorlayıcı geldiyse veya bu tarz bir problemle ilk defa karşılaşıyorsanız zorlanmanız doğal. Çünkü Harvard öğrencileri bile zorlandı. İşte bu soruyu Harvard'lı öğrencileri soruyor. beş kedi beş fareyi beş dakikada yerse yirmi beş kedi yirmi beş fareyi kaç dakikada yer? Yani normalde bir <laughs> Harvard öğrencisinin gerçekten bunu saniyeler içinde cevaplaması gerekiyor. Peki neden cevaplayamıyor? Çünkü cevap sistem birden gelmeye yatkın. Sistem birden gelmeye yatkın olduğu için verilen cevaplar ya cevap veremiyorlar ya da yanlış cevap veriyorlar. yirmi beş diyorlar, yüz yirmi beş diyorlar. Halbuki gerçek cevap beş. Bakın soruyu şöyle değiştirsem aslında çok çabuk cevap verebileceksiniz. İstanbul'dan bir gemi Yalova'ya bir saatte giderse beş gemi kaç saatte gider? E bir saatte gider. Buna kolayca cevap verebiliyorsunuz. Neden? Çünkü sistem biriniz uygun koşulları düşünüyor ve şimdiye kadar düşündüğünü açıklamakta çok bir abes görmüyor. Ama az önceki örnekte, yani o fare kedi de dendiğinde siz sistem bir ile sistem iki arasında sürekli geçiş yapıyorsunuz. Bir kedi bir fareye acaba kaç dakika diyor? Şimdi yirmi beş tane olacağına göre sistem bir ve sistem ikinin hangisinin dahil edileceği bu çözüme ulaşmakta bir sıkıntı yaşanıyor. Ve sistem bir de olayı tam olarak kurgulayamıyor. Bu yüzden çok net cevap veremiyorsunuz. Az önce dediğim gibi bu soruyu Harvard öğrencilerine soruyorlar. Cevap alamıyorlar. Halbuki az önce sorduğum şekilde bu gemi falan gibi şey yapsam herkes cevap verebiliyor. Kolay. İşte burada Daniel Kahneman bu geçişi başka bir şekilde yorumlamak istiyor. Başka bir açıdan bakıyor yani. Bu soruyu sorarlarken yazı fontunu daha zor okunacak şekilde değiştiriyor. Yani normal font değil de daha kötü bir yazı fontuyla soruyor. Daha kötü bir yazı fontuyla sorulduğunda bu sefer sistem iki bir anda devreye girmeye başlıyor ve soruların cevapları doğru gelmeye başlıyor. Çünkü yazı fontu kötü olduğunda sistem iki onun üzerine düşünüyor. Artık kontrolün çoğu sistem iki ele almış durumda ve doğru cevaplar geliyor. Abi bir kedi bir fareyi beş dakikada yiyorsa elli kedi elli fareyi de beş dakikada yer. yüz kedi yüz fareyi de beş dakikada yer. Ne var yani bunda? Yazı fontu kötü olduğunda böyle cevap veriliyor. Ama yazı fontu normal olduğunda işte kalıyorlar. Cevap veremiyorlar. Veya yanlış cevap veriyorlar. İşte Daniel Kahneman'ın farklarını buralarda görüyoruz aslında. Kitapta bunları o kadar güzel bir şekilde açıklıyor ki nedenleri, sonuçları, yapılan başka deneyler. Ben burada sadece üç beş tanesini söyleyebildim. Halbuki kitap böyle deneylerle dolu. Mesela norm teoriden bahsediyor. Bak harika bir şey bu. Norm teori harika bir şey. Şimdi bak bir soru sorayım ben. Şimdi Hazreti Musa gemiye her hayvandan kaçar tane aldı? Bir düşünün bakalım cevabı. Ha, cevabı söylüyorum. Sıfır. Sıfır mı? Evet, sıfır. Ne alaka? Her, her, her hayvandan bir çift almadı mı yani, işte erkek dişi iki tane falan almadı mı? Hazreti Musa almadı. Onu alan Hazreti Nuh. İşte norm efekt tam olarak bu. Siz daha önce bazı kalıplarla karşılaştıysanız bu kalıpları tekrar etme eğiliminde oluyorsunuz. Bir gemi vardı, doğru. E birisi de almıştı hayvanları, doğru. Peki kaçar tane? Odaklandığınız nokta kaçar tane kısmı. Kaçar tane? Vallahi işte bir, bir erkek bir dişi iki tane falan gibi bir cevap. Halbuki alan kişi Musa değil, Nuh. Bununla alakalı daha önce ben bir tane fıkra anlatmıştım. Hatırlıyorsunuz değil mi? O fıkrayı da anlat, sok burada. Bir daha bir hatırlayalım. Çocuğu olmayan Hazreti Davut dua etmiş. Allah'ım demiş bana bir kız çocuğu ver de onu demiş sana kurban edeyim. Dua tutmuş. Davut kızın adını Ayşe koymuş. Gel zaman git zaman çocuğun kurban edileceği zaman gelmiş. Vakit gelmiş. Hazreti Davut tam böyle kızı kurban edecekken Azrail gökten böyle bir tane keçiyle gelmiş. Kızı bırak al bu keçiyi kurban et demiş. Dinleyenlerden biri de dayanamamış. Ya demiş öyle değil. Hazreti Davut değil, Hazreti İbrahim. Kız değil, oğlan. Azrail değil, Cebrail. Keçi değil, koç. Heh, yani bak olay oraya geldi. Koç muydu, koyun muydu? Kız mıydı, kızı mıydı, erkeği miydi? Neydi yani? İşte norm efekt tam olarak bu. Daniel Kahneman da norm efektten bahsediyor. Bu norm dediği normalize etmekten geliyor aslında kelimesi. Normalize etmek, normalmiş gibi düşünmek. Halbuki aslında hiç de normal değil. Mesela halo efektten bahsediyor. Bak bu yatırım konusunda çok böyle kafa açıcı bir şey. Halo efektten bahsediyor. Ne bu abi halo efekt? Şu demek. Hoşlandığın bir kız, çocuk var. Neyse. Kızın çantası, yüzü, saçı, yani kızın her şeyi sana güzelmiş gibi gelir. Niye? Çünkü ondan hoşlanıyorsun. Hoşuna gidiyor ya. Her şeyi hoşuna gitmeye başlıyor. Ya sesi ne kadar güzel. Bak gözleri daha bile güzel. Hoşlanmadığın birisi var. Aynı çorabı giyiyor abi. Evet. Ya beğenmedim çorap. İşte halo efekt denilen şey de bu. Yatırımla ne alakası var? Eğer bir şirket hoşunuza gidiyorsa o şirketle alakalı her şey aslında sizin hoşunuza gidiyor.
Abi satışlar yüzde otuz düşmüş. Ya düşsün ya, bir şey olmaz kardeşim. Abi, abi borçlar piyasa değerinin üç katına çıkmış. Çıksın ya, önemli değil. Bak çok tehlikeli. Bu şöyle anlama taşıyor. Bir şirketi beğenmiyorsan oradaki fırsatı da göremiyorsun. Bir şirketi beğeniyorsan da bu sefer oradaki tehdidi göremiyorsun. İşte bu noktalarda sistem birden çıkıp sistem ikiye geçiş yapmak lazım. Yani veriyle iş yapmak. Öyle hissediyorum. Vallahi ne hissettiğin çok da önemli değil. Az önce bahsettik değil mi? Hislerini sizi yanıltabiliyor. Mesela daha önce yatırım prensipleri falan diye bir video çekmiştim. Orada en böyle vurucu prensip olarak neyi söylemiştim? Bir şey alıyorsanız, bir şey satıyorsanız yazılı hale getirin demiştim. Neden? Çünkü siz yazılı hale getirdiğinizde iki şey gerçekleşecek. Bir, sistem iki devreye girecek. Yani siz böyle hislerle, hissiyatlarla, ya inşallahlarla falan yerine oraya bir şeyler yazacaksınız. Diyeceksiniz ki hisse senedinin fiyatının artacağını düşünüyorum. Net karın artacağını düşünüyorum. Neden? Çünkü on tane satıyorduk. Şimdi biz kapasite arttıracağız, on dört tane satacağız. Masa başı şu kadar kar elde ediyorduk. on dört tane satınca bu kadar kar elde edeceğiz. E bu kadar da gider olunca dolayısıyla ne olacak? Bizim net karımız artacak. Atıyorum şimdi. Bak bunu bu şekilde yazıya dökmekle ya işte iyi gibi ya demek arasında muazzam farklar var. Yani şirketi beğeniyorsan şirketin ettiği zararı da beğenme diye ne yapıyorsun? Sistem ikiyi devreye sokuyorsun. Ama yine az önceki yere de geldik. Eğer siz sistem birinizi yeterince eğitebilirseniz siz daha faaliyet raporunu okurken bile bazı şeylerin aslında ya bir dakika ya diyebilecek hale geliyorsunuz. Aynı bir satranç oyuncusunun, bir usta satranç oyuncusunun hamle anında görmesi gibi. Sistem biri yeterince eğitebilirseniz o sistem bir size bir şey söyleyecek. İşte bu yüzden anlattım onları. Olay evet sistem ikiyi kullanabilmek doğru. Ama aynı zamanda sistem biri de eğitebilmek. Bakın ben yatırım konusunda tecrübeli ve uzman birisine bir bilanço göstersem anında içinde kötü bir his oluşabilir. Yani şöyle göz atsa üç beş saniye bilanço şöyle bir göz atsa böyle bir burun kıvırır. Ne oldu? üç beş saniyede R O I C mi hesapladı? Hayır. Ne yaptı? Şöyle bir genel bir taradı. Geçmişte başarılı olan şirketleri ve olmayan şirketlerle kıyasladı. Ve sonra yüzü düştü. O şirketi almak istemedi. Çok ince hesaplar falan yapmadı. Böyle brüt karlar, bir şeyler, R O I C'ler falan hesaplayayım. Hayır, bunlara girmedi. Ama buna girmemesinin sağlayan şey ne? Sistem birinin eğitilmiş olması. Neyse şimdi kitabı ben aslında bitiremedim. Anlat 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 bitmiyor. O yüzden şöyle yapalım. Kamera arkasından da ben uyarı yedim. Dedi ki çok uzatma. O yüzden şöyle yapacağım. Burada keseceğim. Bu birinci bölüm olacak. İkinci bölümü de hemen yayınlarız. İşte hangi gün yayınlanıyorsa hemen ertesi günü ikinci kısmında yayınla. Hani millet bir ay beklemesin kitabın ikinci bölümü gelsin diye. O yüzden söyledim. Neyse şimdilik bu kadar. Kitap videolarından devam edeceğiz. Yapmak istediğim çok şey var işte. Büyük ünlü yatırımcıların nasıl düşündüğü, nasıl karar alıyor, neye bakıyorlar.
Bunlarla alakalı videolar da var kafamda. E bir taraftan böyle benim anlatmak istediğim bazı dertler var. Onlardan konuşmak istiyorum. Yatırım anlamında yani dertten kastım. Yapacağız. Yapacağız. İnşallah yapacağız yani. Takipte kalmayı unutmayın. Çıkarken de videoya bir beğeni atarsanız o da bana motivasyon.